Günaydın. Fokurdadı mı çaylar, demlendi mi? Kahvaltılar yapıldı mı? Ben çayı demledim. Bugün biraz geç kalkmışık. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Herkese hayırlı cumalar. İyi günler olsun. Bize yine bir misafir geldi ama bu sefer civciv. Bakın ne kadar güzel civcivimiz. Ay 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 ay, ay dur kaçma kaçma. Bakın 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 çok da güzel renkleri var. Kız, kız sen ne yapıyorsun kız? Kız sen mama mı yiyorsun kız? Bir tanecik çıktı bu. Bu bizim değil, bu komşunun ölmüş e, tavuk, kulaka tavuk yumurtaların üzerinde ölmüş annesi. Yumurtalar kalmış. Hadi getirdiler bizim kuluçka makinesine. Bunlar da hepsi çıkmadı. Bir tanecik çıktı. Bunun ömrü varmış yani. Dünyada yiyeceği içeceği varmış. <laughs> Öyle denir ya. Çay demini alana kadar biraz çıkayım bakınayım bakayım dedim terastan. Temiz terasımdan. <clears throat> Temizledim terasımı, buz gibi yıkadım, pakladım. Biraz bakınayım çay demlenene kadar. Arkadaşlar dün şu şeyi yapmıştım ya, çiçekleri böyle koymuştum ya, öteki Tulay Tezcan kanalımda yayınladım onu. Bunları buraya koydum ama bunları buradan alacağım şimdi. Çünkü burası çok gölge. Hiç güneş görmüyor. Bu hayvanlar zaten gölge diye yukarı çıkartmıştım ben aşağıda. Gölgede kaldılar diye. Yine getirdim, yine gölgeye koydum. Akıllı akıllı. Şimdi bugün bunları alacağım. Biraz kahvaltı edeyim. Şu, şu yana bakın. O yansı güneş görüyor. O yana koyacağım onları, sıralayacağım o şeyleriyle birlikte. Tahtalarıyla birlikte. O yana sıralamayı düşünüyorum. Çünkü bu aşağıdan getirdim. Kendi kendime düşündüm. Aşağıdan getirdim sıcak diye dedim. Aman gölge diye, gölgedeler diye. Buraya getirdim. Yine koyu gölgeye koydum. Onun için bugün öyle bir planım var. Şimdi bunların yerini değiştireceğim. Allah kısmet ederse. Biraz yalnız kahvaltı edeyim. Acıktım. Böyle işte dün çiçeklerimi de suladım. Bakın onlar da canlanmışlar. Şeyleri, yaprakları falan, çiçekleri açılmış yani, güzel olmuşlar. İşte böyle istiyoruz, yapıyoruz ama hep de bakacaksın. Hep de onlarla ilgileneceksin. Çiçeklerle. Böyle. Gideyim kahvaltı edeyim bakayım. Görüşürüz yine.